Biz bu ulaşıma neden para veriyoruz? Bu çileyi çekmek için mi bu paraları veriyoruz? Her gün verdiğimiz paralarla, her sabahın köründen, her akşamın gecesine kadar verdiğimiz paralarla bize görülen reva en sonunda bu metroların, bu metrobüslerin, bu otobüslerin, bu minibüslerin kapısından bile giremeyerek, kapılarından sallanarak işlerimize, okullarımıza ulaşmaya çalışmamıza sonuçlanıyor. Bu yollar, bu ulaşım sadece ve sadece kar üretiyor. Hizmet diye anlatılan bizim her gün dünyanın parasını verdiğimiz bu ulaşımda çile çekmemizdir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ulaşımdan kar etmek zorunda değildir. İşin daha da kötüsü, bizim insanlığımızla, aklımızla alay eden daha da kötüsü en sonunda bu insanlık dışı koşullarda bu ulaşımlara mahkum olmamızdır. Bunu tamamen terse çevirebiliriz. Bugüne kadar ne yaptılar? Ulaşımı ücretsiz yapmak yerine gittiler, araçların vergilerini düşürdüler. Bu kentte bu kadar özel araçla gitmek zorunda bırakılan işçiler, emekçiler, tüm bu kente emek verenler bu araçlarını kullanmak zorunda değildi. Fakat toplu taşımayı hepimizin ulaşması gereken, hepimizin ücretsiz kullanması gereken toplu taşımayı bu hale getirenler herkesi kendi çözümleriyle baş başa bıraktılar. Bunun karşısında bize şu ulaşımı çözmeye çalışmayı bırakıp da hala otopark öneriyorlar. Hala bu kentin yer üzerinde yer işgal etmeyi öneriyorlar. Metro denilen şey bugün yeni icat edilmedi sevgili arkadaşlar. bin dokuz yüzlerin başlarında tüm dünyada uygulanan metro zaten bu ülkede de bu ülkenin dört bir yanını demir ağlarla örmek üzere başlanmıştı. Bugün şimdi hala bize her yerel seçimde metro ağlarını tamamlayacağız diye yeni bir müjde veriyorlar. Bu yeni bir müjde mi? El alemin başkanlarına bakın. Etrafta bisiklet yolları kuruyor. Bisikletleriyle şehri geziyor. Bizim ise en küçük birimin başına geçen herhangi bir başkan bile bu kentte şuralarda konvoylar kurup bu trafiği kitlemeye bir de kendisi ortak oluyor. Biz bu trafik çilesine de, bu ulaşım çilesinde çekmek zorunda değiliz. Her gün gittiğimiz işlerin ulaşımından da bugün o işlerde ürettiğimiz emeğe el koyanlar, o işlerde ürettiğimiz emeğe hükmedenler çözmek zorundadır. Bugüne kadar çözmediler. Şimdi de çıkmışlar sanki yeni bir şeymiş gibi metro yapacağız diyorlar. Neden yapmadılar bugüne kadar? Bugüne kadar yapmayanların bundan sonra yapacaklarına neden inanalım? Onun karşısına da bir metrobüsü, bizlerin içine girmek için çileler çektiği metrobüsün yenisini yapmayı önerenler de hatalıdır.
Yeni yeni metrobüslere ihtiyacımız yok bizim. Yeni çilelere ihtiyacımız yok bizim. Biz bugüne kadar yapılmayan o metro ağlarını eğer ki bu belediyenin bütçeleri ranta, kendi yandaşlarına ve betonlara aktarılmazsa anında çözülebileceğini biliyoruz. Her tarafı denizlerle kaplı olan İstanbul'un deniz ulaşımına bütçe ayırdığı sürece doğrudan ulaşabileceğimizi biliyoruz. Ve buna para vermeden ulaşabileceğimizi de biliyoruz. Ben İstanbul'a emek verenlerin adayı Özge Akman olarak tüm yurttaşlarımıza şunu söylüyorum. Bugüne kadar çözmeyenler bundan sonra da çözmeyeceklerini yıllardır bu İstanbul'u yönetirken bizim yani çoğunluğun kullandığı bu yolların bu çilelerine ellerini bile atmayanlar bundan sonra da çözemeyecek. İstanbullular anladıkları tek şey sadece rantların üzerine rant katmaktır. Betonların üzerine beton katmaktır. O betonlarla bizim yollarımızı kitlemek, yeşil alanlarımızı yok etmek, yaşam alanlarımızı daha fazla daraltmaktır. Bu kentte bu ulaşım çilesi kader değildir. Bugüne kadar kader diyenlerin de yerlerinde, koltuklarında oturması da kadiri mutlak değildir. Tamamen değişebilir. Biz çoğunluğun bir araya gelmesiyle, biz çoğunluğun gücüyle, yani bu kentte, bu metrolarda, bu metrobüslerde poz verenlerle değil de gerçekten bunun çilesini her gün çekenlerle bunu tersine çevirebiliriz. otuz bir Mart'ta tüm yurttaşlarımızı emek verenlerin gerçekten yönetebileceği, kendilerinin yönetebileceği, bu çileyi çekenlerin yönetebileceği bir şekilde oy kullanmaya, bizlere oy vermeye davet ediyoruz.